Eveniz of workshop bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile ve çok güzel bir Box Mining sunuşu ile sizlerleyim. Bugün de var. Sunucunun sahibi. Hoş geldin. Hoş buldum. Şimdi arkadaşlar <laughs> çok güzel bir sunucu göstereceğiz. Şöyle bir hızlıca bir üstten bakışını göstereyim. Arkadaşlar Box Mine... Lan lav dökülüyor. Lav <laughs> anıyorsun çok seviyorum ya. O şimdi arkadaşlar box mining'i zaten biliyorsunuz ve Türkiye'deki en iyi adresine geldik şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar box mining hoş geldin Süper. Oyuna başlamak için aşağı atla. İlk bir saat boyunca pp modun burada kapalı olacaktır. Arkadaşlar bunu slash pp açtı açabiliyordunuz galiba değil mi? Slash pp açtı. Evet evet. Ee, sunucu ilk geldiğinizde siz direkt öldürmesinler diye bir saat boyunca pp korumanız oluyor arkadaşlar. Ve siz bunu burada kasarırken kullanıyorsunuz. Sizi öldüremiyorlar. Bunun için ayrıca pvp kapalı olduğu bir yer yaptık. Warp kasılmaya gelirsen zaten görürsün. Ee, küçük bir yer yaptık. Burada pvp kapalı oluyor. Arkadaşlar bu pvp koruması dışında da warp kasılmadan gelip sizi öldüremeyecekleri şekilde buradan kasılabiliyorsunuz. Tabi şu tarafta siz insanlarla pvp atabiliyorsunuz. Onlar sizi siz de onları öldürebiliyorsunuz. Ama bu tarafta sadece kasılma yeri daha nezih bir ortam yani burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda elimde dolunay VIP kazma var. Tabi siz başladığınızda sizde bunlar olmayacak. Ee, ama <laughs> siz de kasılarak bunlardan edinilebilirsiniz. Bunu VIP olarak mı alıyorlar bu kazmayı? Evet VIP satın alarak VIP fiyatlarımızı da gayet ma makul tutuyoruz. Ee, hafta sonları bir bakım çalışması yapıp da lobby paketiyle tek blok paketi getirmeyi düşünüyoruz. Yani tek blok sunucusu getirmeyi düşünüyoruz. O da bunun gibi bir kaliteli bir şekil şey. <laughs> arkadaşlar siz de VIP olarak bu kazma mesela sahip olabilirsiniz. Fiyatları da çok uygun. Şöyle arkadaşlar kazmamızda biz taş kazmaya bir başladım. Bayağı da hızlı kazıyoruz normal olarak. Şöyle alalım abi hepsini. Şimdi arkadaşlar olay şu. Biz buradan taşları kazacağız ya da diğer madenleri. Buradan kasılıp kendimize coin alacağız ve coinlerle kendimize set kazma, daha iyi kazma falan alacağız ve böylece daha hızlı gelişeceğiz, daha güçlü olacağız ve PP'lerde Diğerlerini tokatlayacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi 32 kırık taş vererek bir sıkıştırılmış taş kazanıyoruz, bunu da kazandık, coin 1 almak için de bunu böyle veriyoruz, coin 1 aldık böyle 8 tane değil mi, evet 8 tane de coin 1 aldık arkadaşlar evet. şu şekilde, arkadaşlar kırık taşları kazdıktan sonra buradan coin 1 kazandık ve gidip bunları takas bölümünde coin 2'ye, coin 3'e yani daha yüksek coin'leri terfi ettirebiliriz ve bunlarla daha yüksek itemler alabiliriz, daha iyi kazmalar, daha iyi setler daha az evet bizi de çekti şöyle slash'ta kazar. Burada kazmaları görüyorsunuz. Burada nedir nether, netherite kazma var. Verimlilik on 5 falan. Buraya kadar yükseltebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dolunay coin var burada. Coin birden başlıyorsunuz arkadaşlar. Geliştire geliştire. Gidiyorsunuz coin ikiye geçmiş mesela burada. Taş kazmadan, demir kazmaya, elmas kazmaya falan hepsini geliştirerek arttırıyorsunuz ve daha hızlı kasılmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar coin dönüştürücüsünü şöyle göstereyim size. Coin birimiz var mesela bizim bu kadar coin birimiz var. Biz bunları 32 tanesini vererek bir tane coin 2 kazanıyoruz. Şunları da dönüştüreyim arkadaşlar şu şekilde. Evet gördüğünüz gibi 4 tane coin 2 oldu ve bunlarla daha iyi itemler alabilirim artık. Arkadaşlar bu coin 2'den de 32 tane biriktirip bir tane dolunay coin alabiliyorsunuz. Ondan da 32 biriktirip devil coin alabiliyorsunuz. O şekilde de coinlerinizi katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Başkitten başlangıç kit aldınız arkadaşlar tahta kılıcınız var mesela tahta kılıç keskinlik bir bu başlangıç şey arkadaşlar ee, coin coin birden koyup mesela bunu keskinlik 2 yaptınız sonra bunu da koyuyorsunuz 5 tane coin verip bunu keskinlik 3 yapıyorsunuz böyle böyle geliştire geliştire arttırıyorsunuz arkadaşlar seviyesini burada da aynı mantıkla yükselttiğiniz zırhlar var arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi derece kitimizi koyuyoruz coin 2 vererek. Bir tane koyun iki veriyoruz ve zincir göğüslük alıyoruz korumu 3. Bunu da almış olduk arkadaşlar üstümüze de giyelim hatta. Şöyle gördüğünüz gibi üstümüze de giydik. Kazmamız da bayağı şekildir bu arada. Şöyle zırtlarımız zırtlarımıza e, baktık. Şöyle Nether göğüslük ne, nedir göğüslük Buraya kadar yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolunay coin ile birlikte falan coinleri de yükselttikçe özel ürünler, özel ürünlerde arkadaşlar elitra var mesela elitra devil totem falan bunları kazanabiliyorsunuz şal alabiliyorsunuz kendinize arkadaşlar bu devil totem aslında ölümsüzlük totemiyle aynı ama sunucunun çok güzel bir tek pek tarzı kaynak paketi var yani şu esc'den bile anlarsınız şu kazmanın güzelliği de belli zaten esc'yi de değiştiriyor çok güzel yapıyor bence Sunucuya girdiğinizde bunu size otomatik olarak indiriyor. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an elimizde bir şalkır var. E, o özel takas yerinde aldığınız şeylerden bir şalkır. Burada gördüğünüz gibi şalkır alanı diye bir şey var. Aşağıda şalkırını koyup kırabilir ve içinden eşya alabilirsin. Ve şalkırımızı koyalım arkadaşlar. Açtığımızda gördüğünüz gibi şu anda burada koyabiliyoruz. Ben buraya... Bir de şalkırlar her gün saat... E, 4'te siliniyor. Onun da bilgilendirmesini verelim. Yani dörtten önce girip de şalkırlarını kırabilirler veya gece çıkmadan önce. Ben bu şalkıra zaten e, erişebiliyorum da şu anda. Sen mesela benim şalkırıma erişemezsin. Evet. Ne oldu be? Bu şalkır sana ait değil diye sunucudan attı. <laughs> Ağır bir ceza oldu ya. <gülüyor> <gülüyor> Bence de. <laughs> Arkadaşlar bu da size ders olsun. Başkalarının şalkırlarına yani dokunmaya <laughs> çalışmayın boşuna. <laughs> <laughs> Ağır bir ceza sistemi var yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar Nether'a geldik şimdi. Siz, siz de buraya Nether bileti alarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Nether bileti almak için slash market yazıyorsunuz şu şekilde. Ve burada gördüğünüz gibi Nether yetkisi, End yetkisi ve karanlık diğer yetkisi var. Bunları gerekli şartları sağlayarak alabiliyorsunuz arkadaşlar biletleri. Şu anda Nether'a geldik. Nether'da gördüğünüz gibi ayrı ayrı kasılma yerleri var. Farklı PvP yerleri de var. Şimdi şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Normal başlangıç dünyasında Öldüğünüzde eşyalarınız gitmiyor fakat burada PvP'ye girerseniz biriyle savaşırsanız öldüğünüzde eşyanız gidiyor. Ama o öldüğünde de onun eşyaları size geçiyor tabi ki. Arkadaşlar diğer dünyada setleri olan zombi ve herobrine setleri var da burada arı yeri var. Arı yerine girdik şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arının kendi setleri kafası falan böyle bal kılıcı falan var. Bunlardan mesela bal kılıcını, bal kılıcını aldık. Elimizde de böyle duruyor arkadaşlar çok yakışıklı duruyor bence. Nedir gezmeye devam edelim arkadaşlar. Burada bir yer var. Dediğim gibi burada PvP'de öldüğünüzde eşyalarınız gidiyordu. Yani buranın amaçlarından birisi de PvP. PvP yapıp insanlarla itemini oynamak istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Burada mesela böyle bir dönmelik yer var. Bir, biriniz kaçarken diğeri kovalayacak. Diğeri mesela siz savaşırken onu atarsa aşağı burada örümcek ağlarının olduğu bir yer var.

ve içinde moblar var. Burada kasılıyorsunuz arkadaşlar. Çok manyak bir yer yani. Bir sürü cehennem koruyucusu var arkadaşlar burada. Bunları, Bu bunları, bunları ee, öldürüp çok... coin kazanıyorsunuz. Coin falan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu devil coin'den geldi bana. Dolunay coin evet. geldi. Böyle arkadaşlar bunları öldürüp coin kazanabilirsiniz ama riskli bir yer. Onu söyleyeyim yani. Ee, ölürseniz burada eşyalar düşüyor değil mi? Evet, eşyalar düşüyor. Mesela öldürdüğüm ee, için arkadaşlar <laughs> bir tane Devil Coin kazandım o zombiyi öldürdüğüm için. 10 tane oldu mesela. Buradan gelip kasılabilirsiniz siz de. Bunlardan arkadaşlar 9 tane kazdığınızda gidip şuradaki NPC'lerden bir adet Dolunay Coin kazanabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ikisinde de aynısından. Çarpık hifmiş arkadaşlar bunlar. 9 tane çarpık hif eşittir bir tane Dolunay Coin. Bunları da mobları öldürdükten sonra gelip kasılabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi ende geldik. Endte size e, kasılacak yerleri göstereceğim. Ve burada da aynı şekilde PvP açık ve ölürseniz eşyalarınız gidiyor. Burada da PvP yapabilirsiniz. End biletini de slash marketten alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldiyseniz zaten 50 tanınızın olması lazım bir zahmet. Şöyle geldiğinizde. E, burada 4 farklı yer var. Burada mesela end taşı kasılabiliyorsunuz. End taşı kasıldıktan sonra buradan Enderman'dan bunları takas ediyorsunuz. Coin 2 ile beraber. Bu purpur blokları da gelip buradan şu küçük cüceden takas ediyorsunuz. Buradan da coin 2 kazanıyorsunuz. Aynı şekilde burada kuvars blok yeri var arkadaşlar. Buradan da gelip bu hayaletten takas ediyorsunuz. Buradan da coin 2 geliyor. Ve son olarak arkadaşlar cadı yerimiz var arkadaşlar. Bu cadı yerine bir girelim bakalım. Şöyle atlıyorsunuz arkadaşlar buradan. Geldiğinizde cadı yürü diye bir olay var burada. Arkadaşlar bu cadı yünlerini kazıp buradan gelip cadıdan takas ediyorsunuz ve cadıda coin 2 değil cadı coin kazanıyorsunuz. 64 tane siyah yün buradan kazdığınız zaman bir tane cadı coin ya da gri yün kazıp cadı coin alabilirsiniz. Burada gri ve siyah yünler var. Ve sonra gelip arkadaşlar burada cadı seti var gördüğünüz gibi. Buradan bu cadı coinlerle cadı kafası yani cadının seti var burada. Bundan alabiliyorsunuz ve cadı tırpanı da alabiliyorsunuz. Bunu da kılıç olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Cadı tırpanı dediğimiz şey aslında kılıç yani cadı setine özel bir kılıç. Çok güzel bu arada görünümü. Arkadaşlar bu yünleri kazmak içinse cadı makası gerekli size. Burada cadı makasını almak için gördüğünüz gibi 5 adet en taşı, 5 stek kuvars bloğu ve 5 stek purple bloğu biriktirmeniz lazım envanterinizde. Bunları biriktirdiğinizde size cadı makası veriyor ve gelip buradan kasılabiliyorsunuz. Arkadaşlar enten sonra slash warp karanlık diyara geldik. Karanlık diyara şöyle atlayıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Bayağı uzun bir boru var. Başlangıç dünyasına gitme hepsi de orada ben atladım aga. Oğlum bu ne lan? B bayağı bir düştük. Hatta yukarıyı göremiyorum şu anda. Arkadaşlar bu ne lan? Oha. Burada oyuncuların dikkatli olması lazım. Yerlere bakmışsındır zaten. Giriş evet. taraflarında lavlar var. Oraya düşülebiliyor. Arkadaşlar burada yürürken dikkatli olmanız lazım. Lavlar var yerde. Yani burada önüm, da eşyalar gidiyor pvp yani, açık. Evet burası zaten pvp'nin has mekanı bence. Havayı kan <laughs> evet. kıpkırmızı. Ya zaten buraya gelen oyuncuların çoğu elit dal olduğu için şuradan itibaren elit açacaklarına inanıyorum ben. şuradan direkt uçmak Buraya gelmek çok için de rahat oluyor. Evet arkadaşlar mesela dikkat etmeden yürüdüğüm için Ölüyordum. 2 game moda geçtim şu anda. Arkadaşlar burada kara şövalye yeri var. Bu kara şövalye yerinde ee, cadı seti gibi. Burada da kara şövalyenin kendine özel seti var ve kılıcı var. Buradan gördüğünüz gibi koruma 35'li setler alabiliyorsunuz ve kara şövalye kılıcı alabiliyorsunuz keskinlik 24'lü. Burada arkadaşlar ruh emici seti var. Ruh emici setini de size şöyle göstereyim. Koruma 40 var arkadaşlar. Koruma 40. Ee, şöyle yine sıkı karanlık koyun istiyor. Bayağı istiyor. Ve ruh emicinin kılıcı var keskinlik 26 kılıç arkadaşlar. Yani siz gittiniz abi şu Thanos'un eldiveni 3'ü taktınız, kuvvet 3 bastınız yani kendinize. Gittiniz bir de bunu aldınız yani çok fena hasar vurursunuz öyle söyleyeyim. Bir de bunu setin aldınız mı tamamdır. Arkadaşlar karanlık diyarın kendi takas yerine geldik şimdi de. Normal takas yerinden farkı burada sadece karanlık coin takas yapılıyor. Gördüğünüz gibi biz orada mezalyumla falan karanlık koyun topladık geldik buraya. 64 artı 16 vererek buradan bir tane sıkı karanlık coin kazanıyoruz. Burada bakalım ne var? Burada da savurma çubuğu var arkadaşlar. Ee, burada savaşırken vurduğun kişiyi uçurmaya ne dersin yazıyor gördüğünüz gibi. Vurduğunuz kişiyi savurma onunla uçuruyorsunuz bildiğin. Ee, bu da PvP'de işinize yarayacak bir şey. Burada da arkadaşlar Thanos'un eldiveni var. Burada gördüğünüz gibi sıkı karanlık kayınlığına 20 tane vererek Thanos'un eldiveni alıyorsunuz. Zaman taşıyla beraber Thanos'un eldiveni 1, ee, uzay taşıyla beraber Thanos'un eldiveni 2 ve güç taşında kullanarak Thanos'un eldiveni 3 seviyesini çıkarabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar sunucu bu kadardı. da teşekkürler abone olmayı like unutmayın Dolunay Network'ün sunucu sunucu IP'si sürümü Discord sunucu falan hepsi açıklamada var benim de Discord sunucu açıklamada var sitesi. E, web sitesi de aynı şekilde var arkadaşlar hepsine bakmayı unutmayın Discord sunucuları da gelin e, sunucuya da gelip oynayabilirsiniz izin teşekkürler abone olmayı like unutmayın görüşürüz bay bay ah dur dur, dur.